Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte içecek hazırlıyoruz. Dibinde birazcık var. Burada bir tane şey var. Onun içinde içecek.
Motile. Ay Motile.
Şimdi açacağım bunu.
Sen sensin
Şöyle dökeceğim. Ay. Ay benim ne var? Da biliyordum ben bunu ya. Ay. Kız bir dur ya. Ay. Ay. Tam turşu kapatıyorum. Neyse bekleyin. Arkadaşlar bir Oreo aldım. Ona göre böyle kestim. Oh. Şimdi burada var bir tane Oreo. Şimdi tabak almam lazım. Küçücük. Bekleyin 5 dakika. Şuradan bir alalım. Oyun yok ya. Şimdi şurada var. Şöyle açıp şöyle koyacağım. Zorla tutuyorum ha. 4 tane Oreo yeter. Bye bye. Sizi çok çok öpüyorum. İyi geceler.